Merhaba arkadaşlar, TeknoDestek kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Android cihazlarda spam numaraları nasıl görünebileceği ve bu ayarı nasıl aktifleştirebileceğimizi göstereceğiz. Bazı Android cihazlarımızda ayarlar bölümünde bu özellik bulunabiliyor ama bazı cihazlarda bulunmuyor. Bizdeki cihaz Redmi Note on Pro. Bu cihaz üzerinden şu anda arayan kimliği veya şöyle belirtelim. Sizi bir numara arıyor. Bu numara üzerindeki daha önceden biri şüpheli veya spam olarak bildirmişse veya dolandırıcı veya sahtekarlık bir işlem varsa bunu size otomatik olarak aramayı açmasanız bile telefonunuzun arama ekranında belirtiyor arkadaşlar. İlk öncelikle telefonunuzun normal son arama kaydı, yani telefon bölümüne, arama bölümüne giriyoruz. Sağ üst köşedeki üç noktaya basıyoruz ve ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdiğimiz zaman burada gördüğünüz gibi arayan kimliği ve spam bölümü var. Arayan kimliği, spam kimliğini göster kapalıysa açmanız gerekiyor. İşle ilgili spam numaralarının tespiti. Zaten burada yazıyor gördüğünüz gibi. Telefon ettiğiniz sırada ya da gelen bir arama olduğunda Google size yararlı bilgiler, örneğin kişilerinizin arasında olmayan bir numaraya ilişkin ad veya spam olduğunda şüphelenen bir gelen aramayı size gösteriyor, uyarıyor. Bununla alakalı Google üzerinden bu bilgileri almakta arkadaşlar. Spam çağrıları filtre özelliği de spam olabilecek çağrıların sizi rahatsız etmesini önleyin. Yani ben bunu da açıyorum. Spam olacak çağrılar bana düşmesin ve beni rahatsız etmesin. Ben bu seçeneği belirliyorum burada. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Spam numaraları bu şekilde aktif ederek telefonunuzun çağrı ayarları bölümünden sizler de telefon ekranınızda görebiliyorsunuz. Tabi bazı cihazlarda bu özellik olmayabiliyor, bilginiz olsun. Bazı cihazlarda herhangi bu arama yer, yerlerinde çıkmıyor. Telefonunuzun ayarlar bölümünde çıkabiliyor. Herhangi bir sorun veya sorunlarınızda yüz on sekiz elli sekiz teknoloji destek hattımızı arayabilir ve kanalımıza abone olarak bizleri takip edebilirsiniz. Videomuzu izlemiş olduğunuz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.